Günaydın Çileli.
Eyvallah, sağ ol usta.
Cumartesi pazarına hazırlık yapıyorsun. Sabahın erken saatleri.
Tabii.
Bu abimizle soğanları ayıklıyorsunuz.
Ayıklıyor.
Ufak ufak. Ufak buraya kocaman var.
Ha, ben atarım.
Sen açayım, ben de vereceğim.
Evet.
Bak şu an saat daha sabahın 7.30'u.
Evet. Hazırlık yapıyoruz.
Ya Hasan abi, bunlar size temizlemiş gelmiyor mu?
Gelmez.
Böyle mi geliyor?
Tabii. Tarladan bize.
Efendim?
Tarladan geliyor.
Tarladan geliyor.
Evet.
Tamam. Kahvaltı yaptınız mı? Biraz sonra yaparsınız.
Tabii.
Saat 10'da.
Yok, ona varmaz.
Ona varmazsın ya. O zaman kadar duramam ben. Hasan abi, bu nerenin soğanı?
Vallahi anlamam.
Ödemiş mi? Amasya. He. Hasan abi günaydın. Pazara alışveriş yapmışsın bayağı.
Alışveriş yaptık.
Niye yaptın bu kadar alışverişi?
Neyse, hanımı o çöpler besleyin diye.
E demiş de kız vermez de diyorlar dedin ya. Demek dediğin süre bir daha söylüyor bir.
Vallahi konuşmuyorum.
<laughs> E konuş konuş. Bayağı bir şeyler almışsın ya. Karpuz almışsın.
Eşyayı düzdük.
Abi sabah erken saatte daha sabah 8.
İşim ağırlığı o çıkarıyor.
E, ağırlığa devam ediyor mu?
Demek için. Ha.
İyi, tamam.
En eski Hasan abim kaldı yani.
Arıcılardan değil mi?
Cephe geliş iş yok.
Hasan abi yaş kaç?
82.
Maşallah, hala üretime devam.
Hala dimdik ayaktayız.
İyi, hadi sana kolay gelsin.
<laughs> Hadi sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Maşallah, senin enerjine hayranım ya.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Dün kiraz yerindeydin, bugün balık pazarında. Yarın yine kirazı devam.
Devam. Halka hizmet, hakka ibadet hocam.
Evet.
Şimdi biz açmayacağız, o açmayacak, o açmayacak. Ne olacak bu pazarlar ölmesin hocam?
<laughs> Aynen.
He?
İyi ki balığı getiriyorsunuz.
Değil mi?
Tabii.
Yani durumu görüyorum işte hocam.
Bugün ama yine en çok kirazı Acar Tarımı alıyor.
Bundan şüphemiz yok zaten hocam ya.
Ben demedim, Allah razı olsun, bana da yardımcı oldu.
Allah razı olsun. Yani
Lider Tarım'ın bölge sorumlusu varmış orada.
Evet.
O sağ olsun. Hocama dedi iyilik yapacağız dedi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Yani insanlar sormuyor bile. Fiyat bile sormuyor hocam.
Evet.
Allah eşten dosttan esirgemesin. Herkesin nasibini Allah verir.
Ama ne diyorlar? Tahsil bizim hakkımız yemez diyorlar.
Yemeyiz biz kimsenin hakkını yemeyiz.
Evet.
De yedirmeyiz. Herkesin nasibini Allah verir.
Aynen. Muhtarım sana kolay gelsin.
Teşekkürler hocam, saygılar.
Hani sabahtan sağdan yoktu ya.
Hadi.
Ben çektiğimde yoktu o.
Abi, çıkamadık daha.
He, tamam.
Sardalya alabalık, sardalya alabalık.
Komşum ne yapıyorsun?
Komşum nasıl? Çek bakalım.
Ameleli'ye gidiyor mu bugün de Ameleli'ye?
Sıcak hava gitmiyorum ya.
Öyle mi? Tamam. Sayın hocam nereye gidiyorsun ya?
Buradayım abi, alışverişlerimi yaptım.
Neler aldın ya bakalım?
Bak şimdi şey aldım. Organik erik aldım bizim kızdan.
Sizin kız kim?
Yadigar.
Yadigar sizin kız mı oluyor?
Bizim kız ha.
Tamam.
Hacı Baba Camisi'nin müezzini Ahmet Yıldız. Onun da kız kardeşi oluyor.
<laughs> Öyle mi?
Kiraz aldım oradan. Buradan Şaban'dan yine benim köyümden salatalık aldım.
Hoşçalar köyünden.
Evet, Eynal domatesinden aldım. Pembe domates. Ondan sonra İslam Varol'un oradan iki tane tavuk sucuğu aldım.
Oh.
Yarım kilo da katık aldım.
Afiyet olsun hocam.
Sağ ol, bugün pazar hayatını gördüm inşallah.
İyi.
İyi değil mi?
Çok iyi.
Hayırlı günler hocam.
Hayırlı günler. Ama gözlüler yakışmış vallahi.
Teşekkürler hocam.
Ağaç farkı var. İyi ondan iyi, ondan iyi. Güzel.
Sayın bir arkadaş kiraz lazımdı ama senin de kirazın az kalmış gari.
Benim az kaldı hocam.
Tam ben sattım, ben aradı.
Getiriveririz hocam, bizde var kiraz.
Bugün var mı?
Ama bugün mü olacak illa?
Bugün göndereceğim diyor ama bilmiyorum ya.
Ya yarın olursa göndeririz. Getir, toplayıveririz.
Ararım ben seni.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben öğretmene yardım ediyorum.
Ben seni görmez miyim yukarıda sınavda?
Yeni geldim o, yeni geldi. Yeni geldik daha ya.
Hangi okulda girdi?
Yukarıda şeyde.
Mesleki okulunda. Ha, oraya gelmedim ben.
Neden gelmezsen oraya bugün?
Aşağıdaydım ben. Orada çekim yaptım.
İmam Hatip'te mi değil?
Yok yok, eğitim fakültesindeydim. Oranın önünde stand kurdular ya.
Hoş geldin.
Oradaydım.
Hayırlısı olsun hocam be.
İnşallah. Nasıl geçmiş sınav?
İyi diyorlar ama sonuna bakalım inşallah.
Aynen aynen.
Sağlamsa sarı diyor, sağlamsa sarı.
Mehmet abinin soğanları da güzeldir. Kuzeyir köyünden. Demirci'nin en uzak köyünden geliyor Mehmet amcamız. Pardon. Sen senin torun mu bu? Hemen çekem dur. Ana bu Fenerbahçeli mi? Sen hangi takım tutuyorsun?
Galatasaray.
Olmaz için Fenerbahçe tut. Neyse o da
Konuşacağız. Kiraz kaç para ediyor? Kiraz fiyatlar belli ya.
Fiyatları 70-80 lira abi, 100 lira.
100 lira.
Hemen çekem abi dur.
Bundan sonra nerede 100 lira? Kilo kiraz satmışlar 100 lira, 100 lira.